Doğa nedir? Doğada neler yapıyoruz? Doğayı nasıl koruyabiliriz?
Hocam hayvanlar mesela.
Evet. Şimdi toprağın içerisinde toprak bizim nasıl e, besinlere ihtiyaç duyuyorsak, nasıl bizim bir evimiz, yuvamız varsa besin, e, bitkiler için de toprakları çok iyi korumamız gerekiyor. Yağmurla, rüzgarla, suyla aşınarak par-
Bir şişeye e, bir litre koydum. Hocam o ona yararlı olmak yerine çok zararlı.
Evet, bu çeltikten üretiliyor.
Kayaların parçalanmasını kolaylaştırır. Toprak, kayaların ufalanmasıyla oluşur.
Toprak tünel diyoruz biz buna. Bunun altına aldık. Burada e, her gün hafif nemli olacak şekilde bunları suladık. Yavaş yavaş bir yirmi beş otuz günde bu hale geldiler. Yetiştirme ortamı. Biz bunların içerisinde her çiçekleri bakın sarı renkli. Ama seralarda böyle uzun çeşitleri kullanıp ipe asabiliyoruz. Hayvan gübresi ekliyoruz, toprağa karıştırıyoruz. Yanları görüyor musunuz? Yanlarda pencereler açık. Çok sıcak olduğunda pencereleri açıp havalandırıyor.
Ben e, tüketim üretimini fazla yapmak için değil mi?
Bizim hikayelerimiz. Okursunuz, paylaşacağız.
Bak bunlar tohumlu kalem. Bunları e, kullan.
Bugün çocuklar için çok güzel bir deneyim oldu. Ee, Çocuklar aslında eğitimin tohumları, geleceğimizin tohumları. Bugün de çocuklar doğadaki gerçek tohumlarla karşılaştılar. Tohumların büyüyüp gelişmesi, doğaya ve çevreye katkısını öğrendiler. Bundan bir çıkarım yapıp kendiler de geleceğimiz için, ülkemiz için eğitimin ve geleceğin tohumları olduğunu farkında olup bunun da bilinciyle daha da anlam kazandığını düşünüyorum. Aynı zamanda bu eğitime vesile oldukları öğrencilerimizin, çocuklarımızın böyle bir projeyle deneyimler elde etmelerine vesile oldukları için Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz.